Merhabalar, keyifli bir hafta diliyorum sizlere. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve mutlaka ama mutlaka bildirim butonunu açmayı ihmal etmeyin. Sizden gelen yorumlar gerçekten beni mutlu ediyor. Geçen hafta içlerinizden bazı arkadaşlarımız işte bu paylaştığım uygulamayla ilgili güzel yorumlarını bırakmış. Kimileri, bir takipçim yaptığım o resimle ilgili güzel yorumlar ve öneriler bırakmış. Çok mutlu oluyorum sizden gelen yorumlar karşısında. Şöyle bir haftaya girdik. Bu hafta ne oldu? Bugün günlerden öncelikle pazar. Ben bu haftayı bugüne kadar ve belki bundan birkaç gün sonrasına kadar yoğun bir griple geçiriyorum. Zaten sesimden de anlarsınız. İnanılmaz bir grip oldum. Yani bu vücudumun ağrısı, o başımın ağrısı anlatamam. Günde 5-6 tane ağrı kesici içmeme rağmen o ağrılarımdan kurtulamadım. Bir test yaptırmadım ama evden de çıkmadım. Şöyle sadece ben çarşamba gününden sonra çok yoğun gribe yakalanmış oldum aslında. Çarşamba günü Zeynep'in gösterisi vardı. Hatta dans gösterisi. Geçen hafta paylaşmıştım sizlere. İşte Zeynep'in gösterisi var falan diye. Okuldan bir mesaj geldi ve bir mail geldi. Okulun yan tarafında bir blok yanıyormuş. Bundan dolayı çocuklar okuldan tahliye edilecek dediler. Tabii saat verdiler. O saatte gittik çocukları almaya. İnanılmaz ciddi bir yangınmış bu. Ömrümde hiç bu kadar bir itfaiye aracını bir arada görmemiştim. 30-40 tane itfaiye aracı vardı ve yanan bina gerçekten okulla karşılıklı. Buradaki binaların şöyle dışarıdan tuğla var okey ama içteki tahta, yani binalar içleri hani tahtadan yapılmış ve böyle olduğunda bir binada bir dairede yangın çıkıyorsa ya da bir evde yangın çıkıyorsa bu diğer evlere çok hızlı yayılabiliyor. Bulunan blok 130 hanelik, 130 dairelik bir yani ünit var orada. 130 tane evin, dairenin olduğu bir blok. U şeklinde bir blok. U şeklinde ve hemen karşısında işte benim Zeynep'in gittiği okul var. Ömrümde yani üst kat çatıdan çıkmış bir, yani çatı katında olan bir yangın. Çatıda çıkmıyor. Çatı katında yaşayan, yani en üst katta yaşayan bir dairede çıkan yangın diğer dairelere hızlıca yayılıyor. Alt kata, yanlara falan böyle büyük bir yangın haline geliyor. İşte CNN kameraları, işte haberciler, itfaiyeler, polisler, her yer ana baba günü gibiydi. İnanılmaz korkutucu bir yangındı gerçekten. Çünkü o yangın eğer Allah'ım yani ne o evde ne o evin çevresinde yaşayanlardan keza kimseye yani zarar gelsin asla istemem ama eğer ki o binadaki yangın okula sıçrasaydı inanılmaz büyük bir faciaya sebep olurdu. Ben o yangını gördüğümde ağlayarak okula gittim. Çocuğu aldım. Zeynep de ilk defa böyle bir yangınla karşılaştı. Yani yangın görmemişti daha önce. Onu çok etkiledi. O gece hiç uyuyamadı, korktu. Ondan sonra hayatımın en kötü günüydü anne. Hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Çok etkilendim falan diye böyle sürekli anlatıyordu bize. Eve geldi, yangın neden çıkar gibi böyle videolar falan izledi. Kendini önlem almaya çalıştı falan. Ya ben şimdi oradaki belli videoları hani eve geçerken çektim. Ondan sonra bakın sizlerle de paylaşacağım bu ilk arada. Bak şurası.
Anne
Çok tehlikeli değil mi anneciğim?
Şu dronlar var bak.
Nerede?
Ha?
Ha, yukarıda.
Bak dronlar gidiyor.
Evet.
Onlar da patlayacaklar ya. Dronlar da patlayacak şimdi.
Bunun harici yani o yangının olduğu günden sonra o gün de zaten dans gösterisi vardı okulda. O gösteri iptal oldu. Ertesi günde okulun artık Christmas gösterisi vardı. Christmas sezonuyla zaten bu hafta tatile girdi tüm çocuklar, bizim okulumuzda keza öyle. Onun bir işte müzikal bir şov yaptılar. İşte müzikal işte şarkılar söylediler, Christmas şarkıları, flütler falan çaldılar böyle. Orkestra eşliğinde şarkılar söylediler. Güzel bir müzik, yani müzikli bir gösteriydi. Ertesi gün o gösteri yapıldı ama ben ona da gidemedim gripten dolayısıyla. Eşim gitti, Semih gitti. Ondan sonra ya tabii üzüldüm şimdi Zeynep'e o heyecanla yanında olmak çok isterdim ama ben yataktan çıkamıyorum. Ben böyle kalktığımda ağlıyorum ağrılarımdan. Sırtım, kemiğim, başım falan her yerim çok ağrıyordu. Hatta şöyle iki tane ilaç aldım. Şu ve şu. Bunlarla biraz ayaktayım. Hala içiyorum. İşte burun tıkanıklığı, ciddi bir grip. Hani şu an zaten böyle bir şey varmış herhalde. Dünya Sağlık Örgütü de açıklamış. Bir enfeksiyon, bir Virüs yaygınlığı varmış. Gerçekten çok ciddi ağrılı geçti benimki. Hiç yani dikkat edin, bol bol vitamin alın, bol bol sağlıklı beslenin bu süreçte. Kendinizi koruyun. Topluma girerken gerekirse maske takın. <laughs> Ben bundan sonra dışarı çıktığımda özellikle metroda maskeyle gezeceğim. Çünkü bu ağrıları bir daha yaşamak istemiyorum. Böyle yani açıkçası bugün günlerden pazar, ben o günden beri daha bugün oldu hala evden dışarı çıkmadım. Yani kendimi hala iyi hissetmiyorum. Bu sabah kalktığımda hala ağrılarım vardı ve bu arada şu kulaklarım böyle dınk dınk böyle sürekli zonkluyor. Yani yanımda yüksek sesle konuşamazsın. Bir paketi bile açtıklarında çocuklar böyle sanki kulaklarımın içi zonkluyormuş gibi geliyor. Ses olmaması için elinden <laughs> geleni yapıyor evdekiler de sağ olsunlar. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben ne yaptım? Amazon'dan siparişlerim vardı. En azından böyle güzel bir paket açılımı yapalım, bir içerik çıksın bu haftaya diyorum. Boşta geçmek istemedim. Amazon'dan siparişlerim vardı. 3 ürün aldım. Aslında bu hafta çok siparişim var ama gelenlerle başlayacağım. Gelenler şu an 3 paket, 3 ürünüm var. O 3 ürünü beraber açalım. Yine belki biraz daha kendimi hissedersem hafta içi böyle bir markete falan gidebilirim. Ondan sonra onlardan tabii belki görüntüler paylaşırım. Böyle bir hafta başladı. Evet efendim, şimdi şöyle iki kutu Amazon paketlerini açacağım sizlerle. Bu kutudakini biliyorum. Bu kutudakini bilmiyorum. Ben sipariş verdim. Tabii ki bileceğim. Beraber açalım istedim. Bu neymiş? Önce buna bakalım. Bu buhar makinesi. Şöyle ev klimayla ısınıyor burada. Doğalgaz bazı evlerde var, bazı evlerde yok. Klimayla ısınması da sorun değil. Güzel bir ısınıyor. Çok güzel ısınıyor bu arada. Ama bu doğalgazlı evlerde de kaynaklı. Boğaz kuruluğu yapıyor çocuklarda. Onların odasına bir buhar makinesi aldık. Böyle adaptörü olan bir buhar makinesi. Onun harici başka bir şey yok. Bu kadar. Kutu bu kadar. Evet. Şöyle beraber açalım. Bunun farklı bir çeşidini de ben yine sipariş verdim kendi odamıza. Bakalım o da gelsin. Onları da sizlerle paylaşacağım. Şöyle içerisine su koyuyorsunuz. Buradan da buharını çıkartıyor. Adaptörü var bu şekilde. Böyle bir şey. Peki bu kutuda ne var? Çok ilginç bir şey aldım. <laughs> Bakalım ne var?
Bakalım bu kutudan ne çıkıyor? Evet, bu aromaterapi, yani buhar makinesi aldım. Çocukların odasına bu aromalardan koyacağım. Yani bu pure aroma. Bunlardan koyacağım. Essentia, yani bu bir mesela lavanta yağı, gül yağı, mint yağı, işte içerisinde böyle uykuda dinlendirici yağlar falan var. Hem buhar verdiğinde hem de odada rahat rahat uyumalarını sağlayacak bir dediğim gibi yağ, yani uçucu yağlar. Bununla birlikte biz geçen hafta size göstermiştik hatırlarsanız o Miju firmasıydı. Miju mağazasında buradan buhar makinesi alalım diye. Oradaki o buhar makinesi 100 küsür dolardı. Ve bunun içerisindeki sadece bir yağ, bu set normalde 19 dolar. Orada bir tane yağ 19 dolardı. Yani oradan çıkmadan dur bir Amazon'a bakalım dediğimizde yok ya biz bunu Amazon'dan alalım oldu yani. Ne gerek var? Şimdi Miju'nun markası var. Aynı buhar makinesi. Peki bu ne? Tadam! Yoğurt makinesi aldım. <laughs> Ya bayağıdan beri istediğim bir ürün yoğurt makinesi. Merak ediyordum. Böyle hani günlük böyle hani herkese 2 günde bir yoğurt yapayım istiyorum. Ya ben Türkiye'de aslında hani mayalama tekniğiyle yapıyorduk. Hani tencerede işte ılık sütle yoğurdu mayalarsın falan ama böyle burada bir türlü yapamadım ya, olmuyor. Ay dedim ben bunu yoğurt makinesinden alacağım. Belki çocuklara böyle meyveli yoğurtlar falan da yaparım aynı zamanda. Ondan sonra böyle bir yoğurt makinesi aldım. İnşallah da ürün güzel çıkar. Güzel çıkarsa tavsiye ederim. Aynı zamanda link de bırakırım. Yani memnun kalırsam neden bırakmayayım? Buyurun alın size derim. Böyle bir kapağı var. Sonra şöyle bir set çıkıyor. Bunlar da hemen şu poşete atıyorum. Bu şekilde. Ay çok tatlı. Bakın gördüğünüz üzere cam bir yoğurt kapları var. Her gün çocuklar, biz, eşim, hepimiz böyle günlük birer yoğurt yemiş oluruz. Ondan sonra yapımını hiç denemedim. Deneme aşamasında sizlerle paylaşacağım. Büyük ihtimal altına su koyuyorsunuz. O suyla birlikte 2-3 saat ya da 4 saat, 5 saat neyse mayalanıyor. Böyle bir cihaz.
Markası neymiş? Mueller. Mueller markasının ürünü. Yıldız falan bayağı fazlaydı. Yani alan kişiler hep memnun kalmışlar. Ondan sonra bir deneyelim. Beğenmezsek de hemen şey yaparız, yani return yaparız. No problem. Çünkü burada gerçekten ürün aldığınızda ay ne yapacağım, iadesini nasıl yapacağım derdi yok. Beğendiniz, beğenmediniz hemen return, yani hemen iade edebilirsiniz. Hiç problem değil. Bunun denemesini ve yaptığımda yapım aşamasından sonra ilk denemeyi, işte yoğurt nasıl çıktı etti falan hepsini sizlerle paylaşacağım. Böyle efendim. Ürünleri deneyelim. Şimdi deneme videoları geliyor. <laughs> Yani mantık şu. Şimdi sütü ılındırdım. Çok az ılındırdım yani bakın. Zaten süt mayalamaktaki mantık şöyle oluyor. Elinizi sütün bir serçe parmağınızı bandırdığınızda dayanabilecek sıcaklıkta olması gerekiyor. Şimdi burada yoğurdum vardı. Yoğurdumu sütle açtım. Yani iyice bir sıvı kıvama getirdim. Biraz daha şöyle iyice pütürtüsü gitsin istiyorum. Aslında bu arada altına su falan koyulmuyormuş. Direkt o kendi içindeki ılıtarak sıcaklığıyla 8-12 saat fermente yöntemiyle mayalama yapıyormuş. 8 saat önerimizdir diyor. Bu sütüne göre de değişir diyor. 8 saat hiç oynatmayacaksınız. Bu makineye bir yere koyun ve hiç 8 saat boyunca ellemeyin. 8 saat sonra alarmınızı kurun ve işte çekin. Ondan sonra ve bir gün dolapta bekletin. İkinci gün yoğurdunuzu yiyin ve çok güzel bir yoğurt yiyeceğimizi söylüyor. Bakalım. Aslında tencere <laughs> mayalama sistemi de böyle ama aynı mantık aslında, biliyor musunuz? Ama olsun. Makinede yapmak daha iyi. Evet, şimdi bunu böyle buraya döktüm. Zaten buraya döktüğüm süt oradan ölçülü almıştım zaten. Şöyle iyice süte yoğurdu karıştırıyorum. Şimdi şöyle 1, 2, 3 ve döktüm. 4.
İşte bu kadar. Böyle. Şuradan da bir peçete alalım. Kenarlarını silelim. Sonra bunu böyle makineye koyuyoruz. Üzerine de kapağı bu. Bu şekilde kapatıyoruz plastik kapağını. Bu kendi kendine makinenin içerisinde 8-12 saat fermente olacak. Hadi başlıyoruz. Bakalım çıktı mı? Şimdi 8 tane şişeyi doldurdum. Hazır. Peki ben bunu makineyi hiç kıpırdatmamam gerekiyorsa nereye koyabilirim diye düşünüyorum. Şimdi mutfağın üzerinde yemek vesaire onu bunu yaparken ben bununla ister istemez sallarım. Alacağım bunu yatak odasına götüreceğim. 8 saat mayalanmasını bekleyeceğim. Alarmımı kuracağım. Yarın akşam üstüne doğru zaten 12'de buzdolabına yerleştireceğim şişeleri. Yarın akşam üzerine doğru şey yapacağım. Açarım, bir tadarım. Onu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi buhar makinesini koydum. Her yer harika bir şekilde nane kokuyor. Çünkü içerisine bu essential oil'dan, yani bu uçucu yağlardan mint aroması, yani nane aroması koydum. Arkadaşlar şimdi bunun içerisinde 6 tane yağ seti çıktı. Portakal, lavanta, yeşil <laughs> pardon, çay ağacı, limon, nane ve okaliptüs yağları var. Okaliptüs yine ve bu çay ağacı yağı işte uyku sırasında, yine lavanta uyku sırasında dinlendirici yağlar arasında. Diğerleri ise limon, nane ve portakalsa günlük hani böyle rahatlatıcı, işte nefes almamızı da daha rahatlatıcı yağlar. Ben şu an içerisine mint koydum. Böyle o da mis gibi kokuyor. Gerçekten tavsiye edilir. Yoğurdum çok güzel oldu. Dediğim gibi akşam 8 saat beklettim makinede. Daha sonra biraz ılınması için tezgahta soğuttum ve daha sonra dolaba koydum. Şimdi tadıyorum. Vallahi gerçekten harika olmuş. Şimdi bunu ben hazır yoğurdun mayasıyla yaptım. Hazır yoğurtla yani mayalamasını yaptım. Şimdi bundan sonrakinde de kendi orijinal, yani doğal yoğurttan ilerlemiş olacak inşallah. Harika.
Arkadaşlar, şöyle yakınınıza geleyim. Bir hafta sonra dışarı çıkıyorum. Hala bile böyle hafif hafif hastayım. Zaten sesimden de belli oluyordur. Ama biraz daha temiz hava almak için çocukları da alıp Paris Baguette'de bir kruvasan kahve, böyle bir kahvaltı yapalım istiyoruz. Zaten Christmas tatilindeyiz. Tabii tatili biraz hastalıklı geçiriyorum ben ama yapacak bir şey yok. Şöyle biraz hem yürüyüş yapalım. Hem yani yürüyüş derken hani Paris Baguette'e kadar yürüyelim. Oradan markete falan uğrayacağım. Böylelikle bir gün geçireceğim. Onun harici çok fazla bir dışarıda durmayı planlamıyorum. Böyle. Soğuk. O yüzden vitaminlerimi almam lazım. Ne bileyim ya. Karpuzlu kombuça çayıymış. Burası konserve ürünlerin olduğu bir yer. Mesela ben bu şekilde barbunya yapıyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Böyle 2 kutu, 3 kutudan bir akşamlık yemek çıkıyor 4 kişilik ailenin.
Sonra. Canım istemiyor. Biraz sonra atarsın. Evet. Aa, ne gelmiş? Okra gelmiş. Ready. Uhuhu. Kahvaltı yaptık. Kahvaltı yaptıktan sonra iki market turu yaptık. Bir 7/24 açık bir marketimiz var. Oradan işte makarna gibi belli gıdaları aldık. Bir de Türk manavı var burada. İşte bu sebzeleri vesaire, meyve, her şeyi oradan alıyoruz. Ondan sonra orası hem çok ekonomik oluyor hem de taze ürünler geliyor. Oradan da sebze meyve alışverişimizi yapıp eve geldim. Ama daha dedim ya, bir hafta sonra ilk defa dışarı çıkınca ben böyle bir önce bir terledim yoğun. Sonra da üşümeye başladım. Bir fenalık geçiriyordum resmen yolda. Çocuklarla hızlı hızlı bir an önce eve gelmek istedik. Üstümü değiştirdim geldiğim gibi ama daha hala iyileşememişim. Nasıl bir virüsse gerçekten ben ilk defa bu kadar ağır grip oluyorum. Yani olduğum gripler normalde 2-3 günde ayaklanırım ama bu bambaşka. Yani hala halsizim, hala uyku halindeyim falan böyle.
İyi geçmedi yani şu son haftam. Meyveler almıştım. Şimdi bunları da yerleştireyim dolaba. Ondan sonra çocuklar, bizim evde en çok tüketilen şey ceviz. O kadar sık Zeynep çerez. Zaten çerez niyetine bizim evde ceviz yeniliyor. Her hafta mutlaka alırım. Bir de bu gittiğimiz manav organik bir manav. Şöyle hatta göstereyim sizlere de. Bakın şöyle domates alıyorum ben, siyah. Böyle koyu kızarmış domates. Şöyle paketlerde oluyor. İnanılmaz lezzetli. Çok güzel kokusu var. Salatalara falan çok güzel oluyor. Yani güzel böyle kokulu bir salata oluyor. Okra buldum. Yani bamya buldum. Ondan sonra <laughs> tabii biraz büyük büyük ama olsun, ben bunda böyle güzel kıymalı bir bamya yemeği yapacağım. Ben çok severim bamya yemeğini. Bu arada bu ülkede de çok seviyorlar ya bamyayı. Çalıştığım restorandan biliyorum. Yani gerçekten insanlar geldiklerinde böyle hemen bir okra siparişi verirler ve herkes bilir bamya yemeğini burada. Bu neymiş? Tijikote. Şey diyor ya. Apple yani. Küçük elma gibi bir şey ama neymiş bilmiyorum. Tadını ilk defa deneyeceğim. İlk defa aldığım bir şey, bilmiyorum. Yani gözüme güzel gözüktü gibi. Ondan almışımdır. Muzları alındı çocukların. Böyle. Şimdi önce bunları bir yerleştireyim. Evet. Evet arkadaşlar. Vlogumun sonuna geldim. Güzel bir çekim olmuştur umarım. Çünkü çok fazla içeriğim olmadı ama elimden geldiğince hem biraz hastalık hem aldığım ürünler, biraz dışarıdan market alışverişleriyle sizlere güzel bir haftalık vlog çıkarttım. Biliyorsunuz bu hafta senenin son haftası. İnşallah 2024 bizlere sağlık, huzur, mutluluk, barış getirmesini dilerim. Hem tüm dünyaya hem de ülkeme huzur, mutluluk, sağlık getirsin. Gerçekten 2023 nasıl geçti? Benim için çok keyifli geçti. Öğretici bir yıldı 2023. Ve 2024'ten de tabii ki beklentilerimiz var. Her zaman hedeflerimin olduğu bir yıla girerken özellikle senenin son günü böyle ben bir liste yaparım ve o listede 2000 sıradaki yani 2024, 2025 neyse orada böyle istediğim hayallerimin gerçekleşmesi için bir liste oluştururum. Sizlere de tavsiye ederim. Bu bir manifesttir. Çünkü insanların dileklerinin yazılı bir metinde olması her zaman çok daha iyidir. Sizin de keyifli bir yılınız olsun. Güzel bir yıla girmenizi temenni ederim. Yılbaşı akşamını bol bol eğlenmenizi temenni ederim. Dilerim bunu. Böyle haftaya görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirim sesini açmayı unutmayın. Görüşürüz.